Galatasaray, Sneijder'in ardından önemli bir transfere daha imza atmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılar fil dişi sahilli futbolcu Drogba ile büyük ölçüde anlaşmaya vardı. Sneijder'i renklerine bağlayarak büyük ses getiren Galatasaray yönetiminin yeni hedefi Drogba. Sarı Kırmızılı takımın daha önce de transfer etmek istediği fil dişi sahilli oyuncu için bu kez talep karşı taraftan geldi. Sezon başında Çin'in Şangay takımına giden ancak umduğunu bulamayan Drogba'nın menajeri futbolcusunu Galatasaray'a önerdi. otuz beş yaşındaki futbolcunun menajeri Pierre Frelot'la masaya oturan Galatasaray yönetimi Mayıs ayına kadar dört aylığına sarı kırmızılı formayı giymesi için Drogba'ya iki milyon avro teklif etti. Transfere son noktayı koymak için Bülent Tulun ve Sinan Kalpakçıoğlu Afrika'nın yolunu tuttu. Sarı Kırmızılar Afrika Uluslar Kupası için Fil Dişi Sahili milli takımının kampında bulunan yıldız oyuncuyla son pürüzleri gidererek sözleşme imzalamayı planlıyor.
Topu ağlara gönderiyor.
Drogba'nın bugün Çin ekibi Şangay Shenhua ile sözleşmesini feshederek Galatasaray'a imza atması bekleniyor.
Dakika. Drogba.